sekiz saniye kaldı. Kenan Sipahi içeriği zorladı ve Kenan Sipahi'nin basketiyle Beşiktaş Sompo Japan iki sıfır öne geçiyor. Ekpe Udoh. Ekpe Udoh. Bu arada Bogdanovic topu kaybediyor. Kyle Weems hızlı geldi. Strawberry, Weems ve Beşiktaş on bir iki yapıyor skoru. Pozisyonu buldu Beşiktaş.
Çembere yaklaştı yine.
Bogdanovic elden ele dolaşan top. Strawberry'de kaldı. Hızlı geliyor Beşiktaş. Michael Roll, Stimac pota altında blok geldi Vesely'den.
Bunda savunmadan savunma kaynaklı bulma amacı var. Vesely'nin de bu bloğu bakalım Fenerbahçe bir şeyleri başlatabilir mi ama
Thompson kenardan topu oyuna soktu. Vesely araya giriyor. Jan Vesely ve smaçla ilk çeyreği noktalıyor Jan Vesely. yirmi iki on sekiz, sekiz serbest atış, dört hücum reboundu var Beşiktaş'ın.
dört asist üç top kaybında Fenerbahçe.
Bogdanovic ikinci çeyreğe Fenerbahçe başlıyor. Son anda Kalinic topu kurtardı. Hızlı geliyor Beşiktaş. Earl Clark smaçla pozisyonu tamamladı.
Hızlı hücumlarla değerlendirdi. Savunma kaynaklı sayılar bulabildi Beşiktaş. Ve takım arkadaşları onu hep buluyor. Çembere giderek Beşiktaş oynuyor. Oo.
Vesely ve Jan Vesely'den inanılmaz bir smaç geliyor.
Zamanki Beşiktaş iş dengesini sağlıyor. Topu maça bir şekilde indiriyor.
onuncu sayısı bu. Fenerbahçe'nin en skorer ismi oldu Kenan Sipahi. İçeriği zorluyor. Kenan Sipahi güzel sıyrıldı ve Kenan Sipahi farkı iki sayıya indirdi. Kenan Sipahi, Kyle Weems, Kyle Weems blok geldi Vesely'den ve ilk yarı sona eriyor.
Oo. Maçın enerjisini en çok hisseden, en çok agresif isimlerin başına geliyor Vesely.
Vesely, Weems var arkasında, yardım geldi. D J Strawberry'den top kaybı Vesely. Kenan Sipahi hızlı geliyor. Kenan Sipahi omuzu dayadı, basketi buluyor. kırk iki otuz beş, dokuzuncu sayısı bu Kenan Sipahi'nin. beş saniye kaldı. Bobby Dixon, Bogdanovic süre dolarken üç sayılık basket Bogdanovic'ten. Kendi getirdi Earl Clark. Earl Clark içeriği zorladı. Earl Clark'ın basketi farkı altı sayıya indiriyor. Bogdanovic. Bogdanovic, Sloukas. Bogdanovic üç sayılık atışı. Bogdanovic üç sayılık basketi. Sloukas'ın baskısı var Strawberry'e. D J Strawberry Sertaç Şanlı ama blok geldi. Ekpe Udoh'tan Weems. Kyle Weems üç sayılık basketle eşitliği sağlıyor. Sloukas, Sertaç Şanlı kaldı karşısında. Sloukas içeriği zorladı. Blok geliyor. Michael Roll hızlı hücum şansı. D J Strawberry son anda yetişti. Earl Clark.
Earl Clark pota altını zorladı. Müthiş bir basket Earl Clark'tan. on yedinci sayısı bu.
Yani oradan top nasıl çıktı?
Stivac hücum reboundını aldı. Clark blok geldi Ekpe Udoh'tan.
Oo.
Melih Mahmutoğlu hızlı geliyor Fenerbahçe. İnanılmaz bir maç. Son dört dakikanın içindeyiz. Jan Vesely dışarı çıkardı. Kalinic bomboş. Kalinic üç sayılık basket. Farkı dört sayıya çıkarıyor. Kalinic'le dört faulle. İşte az önce Udoh'un bloğu. Sloukas baskısı devam ediyor Beşiktaş'ın. Bobby Dixon boş kaldı. Çok kritik bir üç sayılık basket Bobby Dixon'dan. Udoh'un perdelemesi Bogdanovic el üzerinden atışı başarılı değil ama Ekpe Udoh tamamlıyor. D J Strawberry üç sayılık atışı başarılı ve yetmiş beş altmış dokuz yapıyor skoru. Fenerbahçe hücum etmeyecek ve Ülker Arena'da Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Beşiktaş Sompo Japan karşısında.